Evet arkadaşlar, PiknikThubu T V'den herkese selamlar. Ben Deniz'de PiknikThubu. Bugünkü videomuzda Banished oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada ben oyunu save etmeyi unutmuştum. Allah'tan autosave var. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunumuzu yükleyelim bakalım. Bu oyunun da yükleme ekranı gayet uzun sürüyor. Evet, bu arada oyunumuzun hızı bayağı bir hızlı şu anda. Ne yaptığımızı unuttuğumuz için şöyle biraz yavaşlatıyoruz. Evet, şu anda on beş tane yetişkinimiz, sıfır öğrencimiz ve yedi tane öğrencimiz, yedi tane çocuğumuz var köyümüzde. En son ne yapmıştık? Buraya bir tane ağaç kesici yapmıştık. Ağaç durumumuz şu anda pek iyi değil. Evet, on beş, her evde beş kişiden şu anda yeteri kadar evimizde var. Şuraları toplatıyoruz. Forester. Bizim bir tane daha ağaççıya ihtiyacımız var. Hatta bir tane de buraya koymuştuk. üç yaparsak şöyle yapalım. Builder sayımızda bir tane düşürelim. Evet, şimdi Forester'ımız var. Blacksmith'imiz var. Yani tool eşyalarımızı yapan arkadaşımız var. Ben bir yerlere sanki bir de terzi koymamış mıydım? Evet, terzi koymamışız. Blacksmith'imiz orada, oduncumuz burada. Bu arkadaş da gene buraları şey var. Yalnız bunu yapmam pek iyi olmadı. Neyse, biz hemen bir tane de terzi yapmamız lazım bizim. Şurada galiba terzi. Evet. Bizim bir tane de terziye ihtiyacımız var. Terzimizi de şuraya yerleştirelim. Hem bizim inşaatçılarımız gitsin, terzimiz de yapsın. Bu arada ha yok, daha yeni olmamış. Evet, oyunumuzu şimdi birazcık beş x hızına çıkarabiliriz. Evet, yemek oranımız altı yüz yirmi bir. Evet, bu gatherer yeterli olmayacak tahminen. O yüzden bizim hatta şuraya bir tane balıkçı yeri mi yapsak acaba? Evet, bu oyunda balık da balık da tutabiliyoruz arkadaşlar. Burası bir göl. Evet, gölde balık var mıdır? Bence vardır. Neden olmasın ki? Evet, şu binamız bitsin bir an önce. Arkadaşlar bitirebilirlerse eğer.
Evet, çok fazla inşa emrini aynı anda verirseniz böyle sıkıntılar yaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün hepsinin altında böyle bunları kesme. Bu emirler bittikten sonra tahminen gidip etrafı toplamaya başlayacaklar. Bu sırada şöyle yapalım. Bunun önüne biz yol yapmıştık galiba. Evet, yapmışız. Şöyle şunun yanından mı getirelim? Ne yapalım? Şuradan da şöyle bu yolu buraya birleştirelim. Evet, yolumuzu da birleştirdik. Şöyle. Şimdi biraz etrafı keşfedelim bu sırada. Burada bir akarsu var. Şimdi aslında biz bu oduncu abimizi oradan alıp şöyle dağın eteğine doğru götürseydik daha iyi olacaktı. Şunu veya bunu. Evet, bunu. Bunu biz burayı yok edelim bence. Bunu buraya alalım. Çünkü biz bu tarafa doğru yerleşim kurarız. Bu taraf daha düz bir arazi gibi görünüyor. Bu taraf mı daha düz acaba? Yok, bu taraf daha engebeli. Bu taraf daha engebeli. Evet, hadi arkadaş yapın artık şunu. Şu arkadaşı yok ediyoruz. Hatta bu arkadaşı da yok ediyoruz. Evet, bunları yok etmemiz lazım bizim. Remove structure deyip şunu yok ediyoruz. Şunu da yok ediyoruz. Evet, tamam, siz işçisiniz biliyorum. İşçisin sen, işçi kal. Tamam. Evet, bu arkadaşı şöyle şehrin dışına doğru yapıp şöyle şurası gayet uygun bence bunun için. Hatta şöyle yapalım. Evet, burası uygun. Evet, gayet uygun. Koyamadık mı? Koyduk. Tamam, süper. Şimdi hemen şu binalarını, inşalarını bitirsinler. Abicim hala mı topluyorsunuz ya? Tamam, toplamayı bırak. Cancel toplama. Cancel. Evet, cancel. Hiçbir şey yapmayın abi. Evet, oyun autosave aldı bu arada. Ha, gidin şimdi şu binayı yapın ya. Bir tane daha vereyim size ben. Bir tane daha işçi yapalım. Şurada bir yere yaptık ama nereye gitti o ya? Ondan iptal ettik. Ha, burada, tamam, süper. Şurası iyi. Gidin şunu yapın. Ben de buradan yolu çekeyim oraya doğru. Evet, şöyle. Olmaz. Ben böyle buraya götürüyorum.
Onu böyle yapalım. Evet, tamam, süper. İyi oldu. Bunu inşa etmediniz mi hala abicim? Ya canım kardeşlerim, ben size bunları iptal edin demedim mi? Şunu da iptal et bakayım hemen iki dakikada. Hadi. Onu da yık. Hemen. Seri bir şekilde şunu da yapmaya başlayın. Hadi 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 hadi. Evet, bu oyunun böyle insanı kanser eden yönleri de var tabii ki. Evet, kış geldi. Buraya da bir tane bundan koyarız arkadaşlar hemen yanına. Evet. Hadi abicim ya, ne boş boş geziniyorsunuz. Ha, şeyden dolayı bu. Bir saniye. Ne diyor? Forester. E bu listede niye yok bunlar? Ha, tamam. Gidin labor olun. Hadi seri bir şekilde. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Dırıt dırıt. Koşun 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 koşun. Bak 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 nasıl koşuyorlar bak. Ah. En sonunda be. Evet, giderimizi de oraya koyalım. Bu gider zaten iki tane gider lazım olacak bize. İki gider lazım olacağı için hiçbir problem yok. Çok pardon arkadaşlar. Ben de, ben de iyi yaşayayım. Hapşırdım azıcık da. Evet, o arkadaşlar orada onu yaparken buna ne lazım? Evet, terzimiz tamamdır. Terzimiz de geldi. Şöyle şunu da beş yüz yapalım. Güzel. Bu arkadaş bize mont yapacak. Gördüğünüz gibi değişik şeylerde mont var. İleride biz cloth, yani, e, daha doğrusu cotton, pamuk yaptığımız zaman pamuktan kumaş yapacağız. Kumaştan yapıp böylelikle deri veya şeyimizi dengeleyebiliriz. Şu anda deriden yapıyoruz.
Evet, şunları bir inşa edebilirlerse eğer çok iyi olacak. Bizim ağaca bu toplayıcılarımız çalışıyor ama toplayıcılarımız çalışıyor. Tamam, sorun yok. Bu arada on altıya sekiz olduk. Urdi diye bir çocuğumuz daha oldu. Oyunda balıkçı, deniz, daha önce de anlatmıştım. Şey var, farm var arkadaşlar. Yani çiftlik kuruyorsunuz. Çiftlikten de güzel şeyler geliyor tabii ki. Ama çiftliğin ufak bir sorunu var ki, ee, çok fazla insan gerekiyor çalışmak için ve kış girmeden ürünleri toplamanız gerekiyor. Ama yapacağız tabii ki. Birazcık da adam toplayabilsek balıkçı da yaparız. Bu arada evlerimiz, evlerimiz dolmak üzere. Şu şekli bozmadan ben, ben de biraz simetri hastalığı olduğu için şöyle ben şunların arkasına hemen birer tane daha ev yapıp yolla da şöyle. Evet, ne diyor arkadaş? Derimiz yok. Evet, derimiz yok. Niye yok? Çünkü hunting kabinimiz de burada bizim. Bizim bu hunting kabini de buradan alıp tekrar yani şeyin yanına taşımamız lazım. Çünkü hayvanlar genelde o taraflarda oluyor. Şöyle yaparsak buradaki hayvanlardan da faydalanabiliriz. Evet, şöyle. Şimdi bizim beş tane adama ihtiyacımız olmadığı için şuradan şuraya da iki tane abimizi koyalım. Bu neydi? Aa, o, ay, tamam. O avcımız bizim. Şimdi neyimiz eksik bizim? Taşımız bayağı az var. O yüzden şuradaki taşları alsak mı diye düşünüyorum da yararlı ne yapabiliriz? Şimdi asıl bize ihtiyacımız olanları yaptık biz. Ee, şeyimiz neredeyse dolmak üzere. O yüzden onun arkasına mı yapsak acaba yoksa önüne mi yapsak onu bilemedim.
Evet, kiler yapabiliyormuşuz. Bizim muhtemelen buraya ve oraya birer tane daha storage barn kurmamız lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi oraya bir bunu böyle koyarsak. E, olabilir, olabilir, evet. Olabilir, neden olmasın. Ama yol orada şey olacak. Hmm. Şöyle koysam tam oturacak. Ama düzen olmaz. Neyse, bu biraz daha şey olsun. Ben bu sonra kafamda planlama yaparım. Zaten bunu upgrade edebiliyoruz galiba. Ama bize odun, pardon, bize kereste yapabilecek bir yer lazım. Tools are low. Tools niye low ya? O kadar. Ha, Blacksmith'imiz yetmiyor demek ki. Blacksmith'te iki kişi çalıştırabiliyor muyuz acaba? Tools nasıl low ya? Tools iki yüz altmış dokuz tane low var ya. Oo, iki tane çocuğumuz oldu arkadaşlar. Evet, bizim asıl problemimiz şu anda yemek. Aslında şu daha bir tane maden mi yapsak diyorum ama maden yapsak mı acaba? Şimdi benim kafamdaki düzende buralara ev koyup bir iki bir iki yapıp burada yapıp buradan yol geçirmek var. Küçük bir kasaba gibi yani. Ondan sonra ortaya market koyup bu tarafa da aynısını yapmak var. Veya orası öyle kalsın. Bence burası böyle kalsın. Ben şuraya marketi vururum. Şimdi market ne kadar istiyordu? Ee, evet, eşyaların yerlerini çok unutmuşum ya. Bu değil zaten. Şurada. Ha. Market buildings.
Şöyle bir tane market mesela buraya koyabiliyoruz. Bu buranın marketi olur mesela. Yani. Veya şöyle koyarız. Bu buranın marketi olur. Şöyle mesela. Autosave giriyor bu arada arada. Warehouse yerine small market. Neden olmasın ki? Şuraya koyduk, evet. Oraya bir tane market koyalım biz. Küçük market ama o tabii ki. Bir de büyük market var arkadaşlar. Rural market. Central market, evet. Central market de budur. O böyle büyük bir abimiz. Bunu böyle koyduğumuz takdirde ama çok yerden mi kaybedeceğiz acaba? Bunu tam ortalayıp bir yere koymak lazım. Yani bunu şöyle falan koymak lazım bu yolun hizasına. Ve şu yolun hizasına böyle. Böylelikle grup grup evler yapmış olur muyuz acaba? Biraz taşıyacak tabii öyle olursa. Bunu böyle koymamız lazım bizim. Ha. Ama tabii ki şimdi orada olduğuna göre biz bu arkaya doğru da bu evleri büyütürsek bunu bizim böyle koymamız lazım. Evet, neden olmasın? Olabilir. Evet. Ben şimdi düşünceme göre şu arkaya da evleri koyayım o zaman şimdiden. Şöyle bu evler nereye bakıyor? O evler o tarafa baktığına göre biz bunu böyle koyacağız. Şimdi buraya bir ev. Onun yanına bir ev. Sonra buraya bir ev. Ve bunun yanına ne var orada? Tamam, wooden house. Oraya koymuşuz zaten. Bunun etrafına da şöyle ev yaparız. Evet evet güzel olacak. Evet, market. Bu markette çalışacak bir arkadaşa ihtiyacımız var bizim. Evet, güzel olacak, güzel olacak, evet. O zaman büyük marketi koyabilecek miyiz acaba? Bakalım. Evet, şimdi onu da koyduk oraya. Burası bir bölge olacak böyle. Market gördüğünüz gibi çok büyük bir alan kaplıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir alan kaplıyor. Tın tırı tın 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 tırı.
Zaten şu an Central Market'i yapamıyoruz. Bize plank yani kereste lazım. Olsun. Tamam, yine de şey var. Bu arada şuraya iki ev sığacak mı acaba? Pardon. Şu araya da iki ev sığdırabiliyor muyuz biz ya? Birini böyle koysak. Yok, sığmıyor galiba. Yok, sığmıyor. Büyük ev var mı? Daha büyük. Şöyle mesela. Yok, o, o, o da abartı oldu. Bu ne? Large Residence. Log Cabin. Yok, o da çok şey olur canım. Log Cabin'le. Yok, buraya iki tane ev sığmıyor. Tamam, oralara başka bir şey koyacağız demek ki. Evet, oraya başka bir şey koyacağız. Bu arada bizim ağır şekilde neye ihtiyacımız var? Bizim oduna ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu abiler yeteri kadar odun yerleştirip kesemiyor mudur acaba? Şunları dört taneye mi çıkaralım? Ne yapalım? Şimdi şuradaki taşları, taşımız, taşımız da çok azalmış ya. Taşımız inanılmaz azalmış. Şuradaki taşları şöyle bir toplatabiliyor muyum acaba ben? Çok mu olur? Olmaz ya, toplasınlar. Şu taşları bir toplayalım biz. Şimdi ne kadar çok ev olursa o kadar çok odun gidiyor arkadaşlar bu oyunda. O yüzden aslında ben yanlış bir şey yaptım şu planlamayı yapayım derken. Yapmasam daha iyiydi onu. Neyse, yapacak bir şey yok zaten şu anda. Bu neymiş? Mine Fabrics and Fibers Weaver. Bize oduncu lazım. Şuradan ha. Sawpit. Sawmill. Ne diyor? A method of lumber when sonunda yüzden flat tool if you remove this building. Tamam. Şimdi bizim sawpit yerine bundan mı yapsak acaba? Woodcutter'ı.
Onu şöyle saw pit desek şuraya koysak olur mu acaba ya? Bence olur. Neden olmasın? Building supplier. Bu abi yapabilmek için bize tabii ki. Tamamdır. Buraya da bir. Tamam. Bu abi de lumber yapacak. Material olarak yapsın lumber'ı. Evet. Tamam. O da lumber'ımızı yapsın. Şimdi o lumber yapıyorsa bu ne yapıyor? Sawmill log yapıyor. Şimdi bir dakika. Bu dayı ne yapıyor? Bu dayı log kesiyor sadece. Bu dayı sadece log kesiyor. O zaman biz bu dayıdan koyalım bir tane şöyle. Çift taraflı mı bu bina, ne bu bina böyle? Evet, bütün ağaçlar burada kesildiğine göre ben şu abiden bir tane şuraya koyayım o zaman. Bence mantıklı. yüz on odun istiyor ama ya. Benim yüz on odunum yok ki şu anda. Neyse koyacağız, yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım. Etrafından da bir... Evet, oraya da onu koyacağız, yapacak bir şey yok. Tamam, şimdi bizim eksiğimiz nedir? Bizim eksiğimiz şu anda bakıyoruz. Yemek. Evet, çok büyük bir yemek problemimiz var arkadaşlar. Acilen bir gatherer daha yapmamız lazım bizim ki yemekleri toplayabilsin. Bu gatherer'ımızı da şöyle şu arkadaşın yanına koyacağız.
Şöyle evet. Bir gatherer daha olsun. Burada üç var. Burada bir gatherer var. Bunu da dört ikiye çıkarıyoruz. Evet. Bizim acil yemek toplamamız lazım. Şimdi yemek alanı. <clears throat> Ne yapalım? Tarlaları şöyle şuraya mı alsak acaba tarlalarımızı? Yavaş yavaş tarla yapmaya da başlıyoruz. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde arkadaşlar. Bu videoyu beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.